Bugünkü bir başlangıç sadece.
Yalan dinlemeye mecbur muyuz?
Sandığa gömülürler.
İyi akşamlar, herkese merhaba. Liderler Fox'ta, bir başka Liderler Fox'ta programındasınız. Liderleri ağırlamaya devam ediyoruz. Üçüncü program. Üçüncü programda bu kez bir lideri değil, iki önemli ismi, iki önemli lideri ağırlayacağız sevgili izleyenler. Onlar bütünlük sergilediler. Dediler ki birlikte çıkalım bu yola. Biri Saadet Partisi, diğeri Büyük Birlik Partisi. Mustafa Kamalak, Saadet Partisi Genel Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar efendim.
Merhaba. Ve Mustafa Destici, Büyük Birlik Partisi lideri.
Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar.
Ankara'da Saadet Partisi çatısı altında giriyorlar. Onu da söyleyelim. Milli İttifak diye bir pusulada parti yok. Onu ben en baştan hatırlatayım. Belki de hata bizde öyle hep lanse ediyoruz. Saadet Partisi çatısı altında giriliyor dedikten sonra hoş geldiniz tekrar.
Merhabalar.
Peki kimler soracak soruyu?
Hayırlı akşamlar, hayırlı yayınlar.
Sağ olun efendim. Kimler soracak soruyu? Yine biz bizeyiz. Bizim aile var. Sedat Bozkurt Ankara'dan geldi. Fox Ankara temsilcisi İsmail Küçükkaya, gazeteci İsmail Küçükkaya ve Çalar Saat programı biliyorsunuz. Ve Tülay Ünal Özten, Ankara Haber Müdürümüz, o da burada, ekibin tek kadını, alımlı ve güzel kadını. Ve Doğan Şentürk, Fox Haber. Nasıl? İyi ki var. Kadınlar iyi ki var. <laughs> Biraz azınlık ama. Ve Fox Haber Genel Yayın Yönetmeni Doğan Şentürk. Biz geleneği bozmuyoruz. Doğan soracak, Şentürk soracak. Ardından böyle başlayacağız. Doğan Şentürk.
Evet, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Kurumum adına ve haber merkezimiz adına hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
İki Mustafa seçime giriyorsunuz.
Evet.
Tabii iki Mustafa'nın arasında bir dilek tutmak lazım. <laughs> Ne dilek tutacağımızı bilmiyoruz ama dilek tutmak lazım.
Araya alalım sizi.
Şimdi HDP'de bir eş başkanlık sistemi var. Meclise girerseniz bir eş başkanlık gibi bir şey mi düşüneceğiz? Bir de bu iki Mustafa aslında üçüncü bir lider daha olacaktı aranızda. Daha çok bu ittifak kurulurken üçlü bir ittifaktan söz ediliyordu. MHP de adı geçiyordu bu ittifakta. Ne oldu? Nerede kilitlendi MHP ile aranızdaki bu ittifak girişimleri?
Çok çok teşekkür ediyorum.
O süreci bir...
Sorunun cevabını Sayın Genel Başkanımız, değerli liderimiz daha iyi bilirler. Buyursunlar efendim.
Tamam, teşekkür ederim hocam. Öncelikle şunu ifade edeyim. Tabii biz iki ayrı partiyiz. Seçim işbirliği yaptık. Keşke seçim yasamız demokratikleşebilseydi de bu işbirlikleri yasal zeminde yapılabilseydi. Biz bunun teklifini de sunmuştuk hem iktidar partisine hem ana muhalefet ve meclisteki diğer partiler, ama bu kabul görmedi. Biz tabii geniş tabanlı bir ittifak arzu ettik. Bunu kamuoyuna da açıkça deklare ettik. Hiçbir komplekse girmeden bunu da ifade ettik ve söyledik. Yani çünkü şimdi değilse ne zaman, hatta sloganıyla bunu arzu ettik ve istedik. Bu konuda da tabii ki Milliyetçi Hareket Partimizin çatısı altında ve geniş bir ittifak. Çünkü aynı Hadiselerden hem dış politikada yaşananlar hem içeride yaşananlar, özellikle terör meselesi, işte gelir dağılımındaki adaletsiz, işsizlik, yani nereden tutarsanız tutun bir gayri memnuniyetsiz dediğimiz geniş bir kitle var. Bir iktidar alternatifi koyalım istedik ve bu konuda da biz hiçbir ön şartın ya da pazarlığın, hele ki milletvekili pazarlığı gibi bir pazarlığın asla içinde olmadık. Kim bizimle ilgili böyle bir şey söylerse doğru söylememiş, bize haksızlık ve iftira etmiş olur. Ama dediğim gibi onların kararıdır. Tabii ben ona saygı duyuyorum, bir şey demiyorum.
MHP herhalde hayır dedi size, değil mi? Tamamen kapıları kapatan MHP oldu herhalde.
Tabii yani MHP bu işi istemedi.
Siz mi öneriyi yaptınız, görüştünüz mü yüz yüze MHP ile?
Şöyle, tabii iki genel başkanın bilgisi dahilinde bizim genel başkan yardımcıları, genel sekreter seviyesinde görüşmeler yapıldı. Ben hatta bu süreç içerisinde Saadet Partimizin çok değerli genel başkanları dedim ki biz MHP ile böyle bir işbirliği yaparsak siz de bu işbirliğinin içerisinde yer alır mısınız dediğimde kendileri biz de bu işbirliğinin içerisinde yer alabiliriz dediler.
Ha, projenin mimarı sizdiniz anladığım kadarıyla.
Tabii biz bunu da şeye ilettik, yani Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki arkadaşlara ilettik. Ben Milliyetçi Hareket Partimizin değerli genel başkanıyla kongreden önce bir telefon görüşmesi yaptım. Ve kendisine bu konuları konuşmak için bir araya gelmek istediğimi ilettim. Kendilerinin belirleyeceği, uygun göreceği bir günde, bir saatte. Kendileri de hay hay dediler. Biz bir gün ayarlayalım ve size dönelim dediler. Fakat daha sonra dönüş olmadı. Tabii biz kongre telaşı var dedik. Herhalde kongre bir bitsin dedik. Ondan sonra herhalde dönüş yapılır diye bekledik. Fakat dönüş olmayınca bu sefer biz, biliyorsunuz zaten bizim gibi birbirine yakın olan siyasi partiler kongreden sonra kongre hayırlamaları yaparlar. Biz hem bir kongre hayırlaması yapmak hem de tekrar bu konuları görüşmek için bu sefer yazılı randevu talebinde bulunduk ki çünkü kamuoyundan da müthiş bir baskı var. Yani özellikle bizim ülkücü camia, Milliyetçi Hareket Partimizin tabanı, bizim tabanımız, dışarıda kalanlar, iki partinin dışında kalanlar, Saadet Partimizin tabanı. Yani Türkiye'deki bu şu andaki uygulamalardan rahatsız olan her kesim bu işbirliğini arzu etti. En çok da Milliyetçi Hareket Partimizin tabanı, bizim tabanımız ve Saadet Partimizin tabanı bunu arzu etti. Biz de tabii bu işte bizim ne kadar haklı bir talepte ve istekte bulunduğumuzu açıkça ifade etmek adına yine hiçbir komplekse girmeden biz yazılı randevu talebinde bulunduk ve yazılı talebimiz de tabii randevu karşılık bulmayınca bu sefer bu basında da duyuldu zaten. Neticede o ana kadar süren görüşmelerde birden kesilmiş oldu ve iş bu noktada bitti. Tabii bana şimdi diyorlar ki niye olmadı?
Ben de diyeyim ki ne bileyim ben niye olmadı. Yani bu sorunun cevabını verecek olan Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Onun değerli yöneticileridir.
O zaman önümüzdeki hafta soralım MHP'yi de.
Genel
Önümüzdeki
Önümüzdeki
başkanıdır.
hafta.
hafta Sayın Genel Başkanıma sorarım.
Yani şimdi onlar verecek yani çünkü biz üzerimize düşeni yaptık. Yani bu anlamda tabanımızın bunu bilmesi lazım. Şimdi şöyle tabii.
Bir şey söyleyebilir miyim? Bakın bir hatırlatma, öneri. Katılırsınız, katılmazsınız. İki kişisiniz. Sürelerimiz de çok kısıtlı. Yani daha çok sorularımız var.
Tabii.
Hocam da konuşmak isteyecek. Sorular çok fazla. Arzu ederseniz en azından ben anladım. İkinci soruya devam edelim Tülay'la.
Tabii.
Ardından da hızlı gidelim. Çünkü iki kişisiniz. İkiniz de cevap vermek isteyebilirsiniz. Ama biz anladık ki herhalde sizden kaynaklanmadı. MHP'den cevap gelmedi dediniz. Tülay.
Olmadı dediniz ama olsaydı ne fark edecekti? Yani sizin birlikteliğiniz MHP, Saadet, Büyük Birlik Partisi oyları nereye çıkartacaktı? Bir onu sormak istiyorum. Bir de Sayın Kamalak'a sormak istiyorum. Geçenlerde bir haber çıktı. Sizin Cumhuriyet Halk Partisi ile de böyle bir ittifak görüşmesi yaptığınız, girişimi yaptığınız, 20 milletvekili istediğiniz, karşı taraftan 8 milletvekili verildiği ve ondan sonra da anlaşmanın bozulduğu şeklinde sorularımı cevaplandırırsınız.
Teşekkür ediyorum. Evet, MHP ile yapılacak olan bir ittifakta anketler en az %20'den başlatıyordu. Yukarıya doğru tabii sinerji ne olurdu onu bilemiyoruz. Onu bilemiyoruz. CHP ile dolaylı biçimde teklif geldi ama yüz yüze görüşme olmadı.
Kimden geldi teklif? Çok merak ettim hocam.
Üçüncü kişilerden geldi. Üçüncü
Ama genel başkanın bilgisi dahilinde herhalde.
öyle olduğu söylenildi.
Ha.
Biz itibar etmedik, bir araya gelme olmadı.
Yani o milletvekili pazarlığı olmadı.
Ya olmadı, olmadı. Yani
Biz bu konuda yaptığımız saha çalışmasında Milliyetçi Hareket Partimizle ilgili üçlü seçim işbirliğinde 22'den başlıyordu ve bunun marjı yani maksimum potansiyeli Büyük Birlik Partisi ve Saadet Partisi'nin maksimum potansiyeli yani siyasi seçmen eğilimlerine baktığınız zaman %30'un üzerinde. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de böyle bir pozisyonu var. İki maksimum potansiyel %60'a yakın ama bu oy alacak anlamında değil. Ama normal potansiyellere baktığınız zaman %34-35'leri bulan bir potansiyel vardı. Bizim de yaptığımız araştırmalarda iyi bir çalışmayla %30'ların çok rahat bir şekilde görülebileceği gerçeğiyle karşılaştık.
Peki.
Ya birinci ya ikinci parti olarak çıkıyordu bu ittifak ve dolayısıyla da her şartta hükümeti kuruyordu. Yani burada çıkan sonuç yani hem iktidar olunuyordu hem de iktidar değiştirilmiş oluyordu. Neticesi böyle hasıl oldu.
İsmail Küçükkaya.
Evet. Ben Sayın Kamalak'a sormak istiyorum.
13 yıldır bir iktidar söz konusu ve aslında şu anda o iktidardan çıkan Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan aslında milli görüş geleneğinden geliyorlar. Yani sizin içinde bulunduğunuz gelenekten. Bu 13 yıla baktığınızda hani çıkardık dedikleri bir gömlek var. Bir değerlendirir misiniz? Şaşırıyor musunuz? Nasıl görüyorsunuz ve sizin Saadet'le Adalet Kalkınma Partisi arasında ne fark var şimdi?
Şöyle diyelim, <clears throat> bu sorunun en güzel cevabını aslında önceki genel başkanlarımızdan Recai Kutan Bey veriyordu. Onun sık sık merhum hocamıza yönelip, hocam gerçekten bu arkadaşlar bizim arkadaşlar mı <laughs> diyordu uygulamaya dönerek. Kanaatimce bu kadar da yeterli olur. Her şeyden önce bariz farklara gelince biz mazlumlardan yanayız. Güçlülerden yana, zorbalardan yana, katillerden yana değil. Mesela bu anlamda baktığımızda eğer biz mecliste olsaydık, iktidarda olsaydık Irak bu durumda olmazdı. Suriye bu durumda olmazdı. Mursi için idam kararı verilemezdi. Kaddafi linç edilmezdi. Bu bir. Öbür taraftan ahlak ve maneviyat Türkiye'mizde bu kadar dejenere edilemezdi. Okullarımız daha bir farklı olurdu. Şu an üniversitelerimiz maalesef işsizler ordusuna niteliksiz eleman yetiştiren kurumlar halindedir.
Fikrimiz iktidarda demiyor musunuz mesela bakıp böyle?
Hayır, hayır, katiyen.
Diyemiyorsunuz.
Zaten öyle değil, kendileri biz gömlek çıkardık diyor. Çıkardıkları gömlek bez parçası değil. O düşünce yönünden, itikadi açıdan, sistematik bakımından biz milli görüşten ayrıldık demek Öyle algılamak lazım.
Peki hocam, İsmail'in sorusuna ilaveten onları değiştiren ne oldu? Neden değiştiler böyle?
Efendim bunun cevabını aslında doğruluk derecesini biliyorum ama tekzip gelmedi. Merkez Partisi Genel Başkanı Abdurrahim Karslı'nın adres vermekte sakınca yok çünkü şey yapıyoruz. 17 Aralık'ta Rota Haber'e bir açıklaması düştü. İslami düşüncenin 1990'larda yükselişe geçtiği bir dönemde dışarıdan gelenlerin sayısı haddi hesabı yoktu diyor Karslıgil. Bu İslami düşünceyi temsil eden ekiplerle çalışmak isteriz diyor. Kimdi bunlar? İsrail temsilcileri, efendim İngiltere ve Amerika temsilcileri. İlk etapta Erbakan'ı ziyaret ettiler diyor. Erbakan dinledi bunları. Teklifleri şu, biz sizi iktidara taşıyacağız. Önünüze çıkan engelleri kaldıracağız, gerekli finansmanı sağlayacağız. Peki ne istiyorsunuz diyor Erbakan. Bir, İsrail'in güvenliğini sağlayacaksınız. İki, Büyük Orta Doğu Projesi'nde bize yardımcı olacaksınız. Üç, İslam'ın yeniden yorumlanmasında bize destek vereceksiniz. Erbakan derhal reddediyor.
Sene kaçlardan bahsediyoruz?
Netice 90'lı yılların başlarında, yani refahın yükselişe geçti doğrusu İslami düşüncenin yükselişe geçtiği dönemde.
Ha, tamam. Evet.
Sonra Tayyip Bey'le görüşülüyor. Onlar kabul ediyor.
Tayyip Bey merhum Muhsin Bey'i arıyor. Muhsin Bey düşünüyor. Peki ne olacak diyor. Peki diyor başkalarının desteğiyle iş başına gelirsek biz milletin iktidarı mı olacağız diyor. Olur mu öyle şey? Belli bir noktaya geldikten sonra dirsek çeviririz diyor. Muhsin Bey diyor ki Allah rahmet eylesin. Dirsek çevireceğin devlet diyor öyle bir devlet değil. Fille aynı yatağa girersen ezilerek çıkarsın. Rota Haber'de ayrıntısı var. Zamanı daha fazla israf etmeme bakımından bu kadar yeterli olur sanıyorum. Asıl itibarı kaynak gösterip bu yalanlanmadı.
Ya biz Amerikan isteğini kabul etmedik ama yeni jenerasyon kabul etti.
Bu nitekim sonuca baktığımızda İsrail şu an döneminin kurulduğu tarihten bu yana en güvenli dönemini yaşıyor. Etrafı boşaltıldı. Mevcut iktidarın desteğiyle. Mevcut iktidarın desteğiyle. Efendim Büyük Orta Doğu Projesi eş başkanı olduğunu Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakanlığı döneminde bizzat kendisi açıkladı.
Gerçeği var.
Nasıl?
One Minute gerçeği var.
Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Bakın, One Minute dediğini ne oldu? Ticari haddimizde mi bir azalma oldu? İlişkilerde mi bir gerileme oldu? Ne oldu?
Şekilsel mi demek istiyorsunuz yani?
Ne oldu yani tabii. Söz başka, eylem başka.
Ama büyükelçimiz yok mesela şimdi. Orada İsrail'de büyükelçimiz yok.
Efendim, neye yaradı? Bakın, Rabia işaretleri yapıldı. Neye yaradı? Mursi 2 defa idama mahkum edildi. 105 arkadaşıyla beraber. Bakın o Rabia işaretlerini falan muhalefet yapabilirdi. Ama devleti temsil eden güçler aracı olmak durumunda. Bakın nitekim 1991 yılında da yine orada İhvan'ın önde gelenleri idamla yargılanıyordu. Merhum Erbakan hocamız, misalen ismi vereyim ben, Fethullah Erbaş'la Mehmet Elkatmış Bey'in başkanlığında bir heyet gönderdi oraya. İdamları durdurdu. Sessiz sedasız. 1996'da yine böyle bir yargılama oluyordu orada. Başka bu sefer. Malatya Milletvekilimiz Avukat Fikret Karabekmez başkanlığında bir heyet gönderdi. Sessiz sedasız. İdamı durdurdu. Mektup yazdı oraya. Yani bağırdık çağırdık, Rabia işareti. Ne oldu? Ne oldu? Şöyle düşünün. Bir annenin çocuğu birileri tarafından rehine alınsa o anne ne yapar? Meydana çıkar, öldürün, asın, kesin midir? Durun der ya. Durun.
İlave etmek istediğiniz bir şey var mı Mustafa Bey? Yoksa Sedat Bey'e geçelim.
Şöyle şimdi tabii son dönemde seçim meydanlarında da malzeme yapılan iki tane konu var.
Çok kısa o da.
Bunlardan bir tanesi eski Mısır Cumhurbaşkanı Mursi'nin idama mahkum edilmesi ve Suriye hava aracının düşürülmesi. Şimdi gerçekten ben o dönemde Mısır'ı ziyaret ettim. Mısır Cumhurbaşkanı yardımcısıyla da görüştüm. Tam anayasa oylamaları yapılıyordu. Oradan Gazze'ye geçtim, Refah kapısından. Gazze'de de yetkililerle, Hamas yetkilileriyle görüştüm. Orada yaptığım Görüşmeler neticesinde de geldim. Sayın Başbakan'la, dönemin şimdiki Cumhurbaşkanımızla görüştüm. Dışişleri Bakanı'yla da görüştüm. Ve bizim büyükelçilerimiz dahil, büyükelçilik yetkililerimiz dahil, oradaki Türk iş adamları, Mursi'nin Cumhurbaşkanı yardımcısı, diğer Mısırlı yetkililerimize söyledi. Türkiye taraf olmasın. Yani Türkiye burada bütün Mısır halkını kucaklasın. Evet, bir tarafa belki meylediyor olabilir ama bunu bir devlet politikası haline getirmesinler arzusu vardı. Gazze'de yaptığım görüşmelerde de, çünkü Gazze'de ileride yöneticiler ileride olabilecekleri aslında sezinliyorlardı. Çünkü oraya gittiğinizde zaten şunu görüyorsunuz. Kızıldeniz'i geçtikten sonra, Kahire'nin biraz dışına çıktıktan sonra merkezi hükümetin bir etkinliğini görmüyorsunuz zaten. Yani orada işte aşiretler var, başka gruplar var, çatışıyorlar. Dolayısıyla biz bütün bunları bildirdik. Şimdi bizim Cumhurbaşkanımız ne yapıyor? Yani bir muhalefet siyasi partisinin bile yapmayacağı bir üslupta seçim meydanlarında inip Mursi'nin idama mahkum edilmesini içeride siyasi malzeme olarak kullanıyor. Şimdi ne diyor? 7 Haziran'da siz bize verirseniz tekrar iktidarı, biz Mursi'yi diyor idamdan kurtarırız. Ya siz Mursi'nin bir yönde idamına, yani bunu söylemek istemiyoruz ama politikalarınızın burada hiç mi vebali olmadığını düşünüyorsunuz?
Vesile oldu.
Bir de Cumhurbaşkanımızın yapması gereken ne? Seçim meydanlarında bunu seçim malzemesi yapma yerine atlayacak uçağa, özel yeni uçak da alındı nasıl olsa, önce Putin'i ziyaret edecek. Dostu Putin'i. En son sarayda ağırlayıp da sonra bizi soykırımcılıkla itham eden Putin'i ziyaret edecek. Onu ziyaret edecek, yani Mursi'nin idamını durdurmak için. Sonra Papa'yı ziyaret edecek, çünkü onu da ağırlamıştı. Ondan sonra Obama'yı hiç uçaktan inmeden, ondan sonra Merkel'i ziyaret edecek. Yapması gereken bu. Eğer gerçekten bu idamları durdurmak istiyorsa dünyayı ayağa kaldırması lazım. Uluslararası güçler harekete geçirmesi lazım. Yani açılışlarda yapılan konuşmaların ben ona bir
Suudi Arabistan'ı ziyaret edecek çünkü darbenin
Tabii Suudi Arabistan'a,
Aslında en önemlisi o, tabii.
finansörü Suudi Arabistan.
tabii,
Yani darbenin finansörü Suudi Arabistan. Suudi Arabistan'a gidebilir.
evet.
Evet.
Tabii Suudi Arabistan'ı ziyaret, yani bu ziyaretleri yapması lazım. Ama bunlar yapılmıyor. Onun için biz diyoruz ki bunlar o zaman sadece içeriye yönelik popülist söylemler. Yani ve Cumhurbaşkanımızın bunları yapmaması ve bunları yapması gerektiğini biz tavsiye ediyoruz. Öbür taraftan Suriye uçağını düşürdük diye Sayın Başbakanımız Mısır'da sevinç nidaları atıyor. Bir Müslüman ülkenin, yani Türkiye'nin uçağı, bizim uçağımızı düşürdüler değil mi? Ne kadar acı verici bir şey. Yani bizim açımızdan baktığınız zaman biz onlarınkini düşündük. Yani iki Müslüman ülkenin birbirinin uçağını düşürmesi ya da hava aracını düşürmesi sevinilecek bir şey midir? Sanırsınız ki yani Kırım'ı ilhak eden Rusya'nın uçağını düşürdüğüne bize sevinir gibi seviniyoruz. Evet, biz de Saddam'ın zalimliğini biliyoruz, Esed'in zalimliğini biliyoruz, oradan gitmesi gerektiğini biliyoruz.
Şimdi de söylemiyoruz bunları. 28 Şubat sürecinde hatırlarsanız 28 Şubat darbesini yapanlar gerekçe olarak ne söylüyorlardı? Türkiye İran olmayacak, Türkiye, bitiriyorum, Cezayir olmayacak.
Mustafa Bey çok sorular var ama bak bu soruları soramayacağız.
O zaman rahmetli Muhsin Başkanımız dedi ki evet Türkiye İran olmaz, Cezayir olmaz ama Suriye yapılmasına da biz müsaade etmeyeceğiz demişti.
Peki. Peki.
Ama bir de doğru olan bir şey var. Herkes doğrunun yanında durması lazım. Şu anda Suriye'de akan kanın durması için de hepimizin gayret göstermesi gerekir.
Peki. Sedat Bozkurt.
Saadet Partisi ile AK Parti'nin arasındaki farkı Sayın Kamalak birazcık anlattı. Siz bir MHP ile BBP arasındaki farkı anlatmanızı isteyeceğim. Bir de bu ittifak görüşmelerinde MHP kendilerine katılmanızı istediler mi acaba? Bir de hocama da soracağım tabii ki. Biraz önce CHP gündeme geldi ama aynı zamanda sizin HDP ile de tarihsel olarak da bu seçim döneminde de bir ittifak şeyiniz gene gündeme gelmişti. Yani bir taraftan HDP ile CHP ile hatta ittifak olasılığı gündeme geliyor. Bir taraftan BBP ile ittifak yapabiliyorsunuz. Bu Saadet Partisi'nin bir özelliği mi ya da hangi özelliğinden kaynaklanan bir şey?
Enteresan bir soru.
Hemen ifade edeyim. Biz Türkiye'nin gerçekten hem içeride hem dışarıda çok ağır, ciddi problemler karşı karşıya olduğuna inanıyoruz. Bu bir. İki, Türkiye'deki bütün partilerin de bu ülkenin partileri olduğunu düşünüyoruz. Yanlış mı düşünüyoruz bilmiyorum. Bu ülkenin, aziz milletimizin her bir ferdinin kurmuş olduğu partiler diye düşünüyoruz. O münasebetle biz başta dedik ki bu problemleri çözmek için bütün partilere kapımız açıktır dedik. Bu arada tabii bu görüşmeler yapılırken mesela Büyük Birlik Partimizle görüşme yapılırken tam orada bir anlaşma yok. Süreç serbest yani taraflar. Taraflar serbest. Bizim bu talebimiz, beyanımız üzerine bütün partilerle görüşebiliriz. Bana göre gerçek dostluk, gerçek barış süreci insanların birbirlerini dışlamaması suretiyle kurulabilir. Bunun üzerine ilk etapta üçüncü kişilerden HDP ile ittifak yapılması konusunda talep geldi. Biz dedik ki o arkadaşa, getirene, önemli bir kişiydi. Bizim gerçekçi olmak lazım, seçmen tabanını dikkat almak lazım. HDP'nin çatısı altında ittifaka girmemiz katiyen mümkün olmaz. Bu böyle biline dedik. Bunun dışında eğer görüşmek isterlerse Biz yetkili kurullarımızla görüşürüz, o konuyu ele alabiliriz dedik.
Siz kendi partinize davet ettiniz mi onları?
Biz hayır davet etmedik şeyde.
Ha, etmediniz. Onlar size HDP altında girin dedi.
Biz beyan oradan gelen şeylerden sonra yine o camiadan yetkili durumunda olan birkaç kişi geldi 4-5 sefer. Biz çatı konusunda pazarlığın olamayacağını, bunun ülkeye fayda vermeyeceğini, kati surette bu ittifaktan da hayır gelmeyeceğini beyan ettik. Neticede kendi iş aralarında da bir uzlaşma olmadığından dolayı dediler ki bizim kendi aramızda bile bir doğru dürüst uzlaşma yok. Bu durumda ittifakın sağlanması mümkün değildi dediler. Ama orada net olarak şunu ifade edelim. Bizim HDP'nin çatısı altında bir ittifaka kati surette yanaşmayacağımızı ifade ettik.
Tabii ben şöyle söyleyeyim. Biz öncelikle iktidar olmayı hedefleyen bir siyasi partiyiz. Biz öncelikle Türkiye'deki gelir dağılımındaki adaletsizliği ortadan kaldırmayı hedefleyen bir siyasi partiyiz. Biz öncelikle yeni sivil demokratik bir anayasa isteyen bir siyasi partiyiz. Biz öncelikle seçim kanununun demokratikleştirilmesini isteyen bir siyasi partiyiz. Biz öncelikle adil bir yargı sistemi isteyen bir siyasi partiyiz. Biz öncelikle Türk İslam dünyasındaki bütün zulmün ortadan kaldırılması için çaba sarf eden bir siyasi partiyiz. Bizim siyasetteki varoluş sebebimiz de bu. Yani biz önce ahlak ve maneviyat, milli şuur diyen bir siyasi partiyiz. Bakın bugün Milli İttifakı niye kurduk bu? En büyük gerekçesi Türkiye'deki milli ve manevi çöküntüye bir isyandır bizim Milli İttifakımız. Çünkü bunu yapmamız gerekiyor. Birisi burada bir milli ve manevi çöküntüye isyan olarak bir milli ittifak çatısı oluşturuyorsa işte benim en büyük farkım budur. Yani başka bir fark koymama, detaya girmeme falan gerek yok. Yani ben Türkiye'deki bütün milliyetçi, maneviyatçı, muhafazakar, gerçekten dürüst, temiz, ehliyetli, liyakatli kadroların birlikte olmasını arzu ediyorum. Bu birliktelik illa tek bir parti çatısı altında olmaz. Bakın Avrupa'ya bakın. Şimdi Tayyip Bey neyle tehdit ediyor? Koalisyonla. Ya şimdi milletin hafızasıyla alay edilir mi? Ya da bir cumhurbaşkanı milleti aldatır mı? Şimdi bakın Lüksemburg koalisyonla yönetiliyor. Ne kadar milli geliri? 111.162 dolar. Norveç koalisyonla yönetiliyor 100.819 dolar. İsveç koalisyonla yönetiliyor 80.472.
Ama Mustafa Bey, oralarda demokrasi var.
Danimarka, bakın işte demokrasi var. Ben şunu söylüyorum. Diyorum ki burada biz Türkiye'de tam demokratik sivil bir anayasa istiyoruz. Şimdi bakın 13 yıllık bir iktidar, 13 yıllık da bir meclis muhalefeti var. Yani ana muhalefetiyle ve diğer muhalefet partileriyle birlikte. Hepsi bu düzenin devamından yana.
Barajın devamından yana, hazine yardımının aynı şekilde dağıtılmasından yana 3 partiye. Milletvekili dağılımından memnunlar. Türkiye'nin bu gidişatından memnunlar. Kendilerine dokunulmadığı zaman neme lazımcı bir anlayışla devam ediyorlar. Dolayısıyla biz bütün bunlara isyan ediyoruz. Bunlar bu milletin, bu büyük Türk milletinin, bu insanların bunları hak etmediğini düşünüyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani bir siyasetçi ülkesi için ve milleti için siyaset yapan birisi. Bir ülkede 75 milyonun 50 milyonu açlık ve yoksulluk sınırında maaş alıyorsa, 12 milyon çalışanın 6 milyonu asgari ücretli ise, 1 milyon 700 bin taşeron işçi varsa, asgari ücretin de altında 6 milyon çalışan insan varsa, 12 milyon emeklinin 8 milyonu açlık sınırı altında yaşıyorsa, buna isyan etmez mi? Bu gidişe bir dur demez mi? Bu gidişe dur demek için bir hamle yapmaz mı?
Milliyetçilikten öte gerçekten sosyalist bir söylem aslında sizinki. Bak insan eşitlik.
Hayır ne? Ya ne sosyalisti?
<laughs> Ama yani işte ücretler, eşitlik, kardeşlik vesaire.
Milliyetçilik, bakın milliyetçilik, şimdi bakın, hayır milliyetçilik şudur ya, milliyetçilik şudur. Biz millet milliyetçisiyiz. Yani biz kültür milliyetçisiyiz.
Kültür milliyetçiliği.
Yani bu milletin geçmişine de, bugününe de, yarınına da, birlikteliğine de sahip çıkıyoruz.
Peki.
Dolayısıyla da benim milletim ne kadar mutluysa, barış huzur içerisindeyse, refah içerisindeyse ben bundan o kadar mutluluk duyarım ve ne kadar buna katkı sağlamışsam ben kendimi o kadar milli ve milliyetçi hissederim ve elbette ki vatan,
O zaman anladığım kadarıyla ideolojiler ikinci planda sizin için, artık vaatlerle ön planda.
hayır ideolojimiz şu, elbette ki devletin varlığı, vatanın, bak biz ne diyoruz? Fatih Bey diyoruz ki bireysel hak ve özgürlüklerindeki tüm engeller kaldırılsın.
Süper. Herkes bunu istiyor.
Bak, teröre ve şiddete bulaşmadığı sürece herkes görüşünü rahatça söylesin.
<laughs>
Sınırımız neresi? Devletin varlığını ve milletin birliğini zedelemeyeceksin kardeşim.
Tabii tam bu noktada HDP'ye bakış açısı ne? Mesela bugün Mersin ve Adana'da yaşanan olaylarla birlikte yorumlarsanız ben buradan alayım, ardından devam edelim. HDP'ye bakış açısı bugün Mersin'de ve Adana'da yaşanan iki...
İsterseniz oraya geçmeden bir ekleme yapalım şeye.
Peki Sayın Hocam, ondan sonra şey yapalım.
Sayın Genel Başkanımın açıklamaları sosyalist bir yaklaşım dediniz de, ona şunu asıl İslami yaklaşımdır.
Tabii ki.
Tabii.
Eğer İslam ortaya tam anlaşılsa sosyalizmin sözü edilemez. Çünkü dünyada inancının temel esası olarak 5 şarttan birini zekat olarak koymuş İslam. Bakın zekat. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir prensibini koymuş İslam peygamberi. Zenginin malında fakirin hakkı vardır demiş, zekatın dayanağı da oraya koyuyor.
Ya bu ittifaktan Türk İslam sentezi diyebiliriz o zaman, değil mi?
Ben parantezi kapattım. Tabii. Buyurun.
Tabii.